Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her gün olduğu gibi bugün de Silikon Vadisi'nden, San Jose'dan bildiriyoruz sizlere. Bugün elimizde sizler için incelediğimiz Silikon Vadisi'nde enteresan ürünlerimiz var ve bunu tanıtmak üzere hemen ben Umut'a bağlanıyorum. Merhaba Umut, nasılsın?
Çok iyiyim Dinçer, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün e, elinde bir tablet görüyorum, bir de telefon görüyorum, değil mi?
Evet, Escort'un bir tableti bir de telefonu var şu an elimde. Ee, ürünün teknik özelliklerini biraz sonra aktaracağım ama e, on, ondan önce Escort e, bildiğin üzere yerli bir marka.
Evet. Ha, tamam, peki. Evet.
E, ve yerli markaların Türkiye'de yaptığı bir atak var şu an. Bunu Vestel'de de gördük, e, Casper'da da görüyoruz.
Evet. Evet.
E, ama bunun yanında tabii e, tüketicinin beklentileri diğer modellerle ciddi anlamda artmış durumda.
Evet.
Yerli markalarda bu segmente çıkmak yerine orta sınıf tüketiciye yönelik ürünler çıkartmaya başladılar. E, bugün elimde olan iki ürün de aslında orta sınıfa hitap eden ürünler. Ama teknik özellikleriyle orta sınıfın alt seviyelerinde kalan telefonlar ve e, tablet.
Tamam. Performans değerlendirmesini en son soracağım sana.
Evet.
Ee, istersen hızlıca tabletten başlayalım. Sonra telefona geçeriz.
Tabii.
Ee, e, tablet on nokta bir inçlik mi? Öyle gözüküyor şu anda.
Evet, on nokta bir inçlik bir tablet bu. Ee, I P S ekrana sahip, bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlüğünde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama tableti ilk incelediğimizden itibaren tablet inanılmaz ağır.
Hı hı.
Ee, altı yüz elli gramlık bir ağırlığa sahip. dört çekirdekli, e, bir işlemciye sahip. bir nokta altı gigahertz, e, yine bir desteği var. Onun dışında iki gigabaytlık RAM'i ve on altı gigabaytlık dahili hafızası var.
Hı hı. Hı hı.
E, tabletin kalınlığı gördüğün gibi dokuz nokta dokuz milimetre.
Hı hı.
Yani, e, aslında elde tutumu da biraz, e, bu açıdan zor.
Hı hı.
E, ve bunun yanında altı bin sekiz yüz miliamperlik bir batarya gücü var. E, bu yine orta sınıf, yani orta sınıfta gördüğümüz bir, e, aslında aralık bu.
Bu güzel. Bence.
Orta sınıfın biraz üstüne doğru çıkıyor aslında.
Hı hı.
Ama tüm bunların yanında ben son derece ağırlığa takılmış durumdayım.
Evet. Hı.
E, yani ağır...
Çünkü tablet demek mobilite demek, mobilite demek taşınabilirlik demek.
Evet. Evet.
Yani siz aleti ne kadar ağır ve taşınabilirlikten uzak yaparsanız o aslında o aletin, yani masaüstü yapmak gibi. Yani şimdi laptopun çok ağır olması ne anlama geliyor? Masaüstü al daha iyi, o kadar para verme gibi bir durum değil mi? Yani tablette de böyle bir durum var. Niye tablet alayım ki bu kadar ağır olduktan sonra? Çantama koyduğum zaman çok büyük ağırlık yapacaksa bana ya da elimde taşıdığım zaman.
Şimdi bu noktada, e, sanırım üreticiler şöyle bir şey düş-, düşünmüşler. E, şimdi tabletin ağırlığını biz tüketiciden, e, eksik edemedik demişler. E, madem bunu eksik edemiyoruz, biraz, e, ceplerini boşaltalım ki, e, oradan bir ağırlık azalsın gibi bir yorum gelmiş sanırım.
Hı hı.
<laughs> Yani bir, bir, bir taraftan kısmışlar çünkü. E, tabletin fiyatı sekiz yüz doksan sekiz T L.
Anladım. Evet.
Şimdi e, bu kategorideki ta- evet değil.
dokuz yüz değil ama. Evet. sekiz yüz doksan sekiz. Evet.
Yani dokuz yüz olsa alınmaz ama sekiz yüz doksan sekizde insan, insan bir düşünüyor yani.
doksan sekiz. Yine de alınır. Evet, bir düşünüyor. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Ama bu noktada e, şimdi benim aklımı karıştıran bir şey var. Bu sınıf oldukça geniş bir ürün skalasına sahip. E, bu noktada da şimdi bu denli ağır bir tablete sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan sekiz T L verilir mi düşüneceğiz?
Anladım.
Tabii ki tüketiciye kalmış. E, ben kesinlikle kötü bir tablet demiyorum ama e, biraz önce bahsettiğin şey tablet dünyasının temel taşları.
Hı hı.
Hafiflik, e, bunun dışında e, yani çok teknik özellikler olmayabilir ama hafif ve kullanışlı olması gerekiyor.
Yani ben bence bence e, tablette dikkat edilecek en önemli husus, en önemli husus yani e, ne kadar kötü e, tırnak içinde ne kadar kötü işlemci olacak olursa olsun en önemli konu bir, gerçekten hafif olması, iki, şarj batarya süresi, üç, e, yani ne kadar dayanabildiği cebimizde ya da elimizde pil ömrü olarak, üç, bir de son olarak ben ekrana bakarım, ekranın kalitesine bakarım. Yani ne kadar kaliteli olduğuna, ama bu böyle bir sıralamayla gider.
Evet.
İlk önce birinci sırada hafiflik vardır. İkinci sırada bana göre pil süresi vardır. Üçüncü sırada da e, ekran kalitesi vardır. Bu böyle dört, beş, altı diye gider tabii. Hepsinin mükemmel olması hani olağanüstü bir tablet yaratır ama e, bence dikkat edilmesi gereken noktaları da böylece e, seyircilerimize ulaştırmış olduk. E, hemen istersen, yani çok da fazla söyleyeceğimiz bir şey yok anladığım kadarıyla.
Diğer e,
E, hemen telefona geçelim istersen. Çok da böyle vakit almayalım.
akıllı telefona geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. E, tabletle gelen bir e, aparattan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Bir, birçoğumuzun ihtiyacı olan ve sonradan aldığımız e, tablete bağlayıp bir de U S B bağlayabildiğimiz ara kablosunu Escort e, cihazla birlikte gönderiyor.
Peki. Hmm.
Bunun yanında evet bunun yanında bir de e, tablet kılıfı hediye ediyor.
Ha, bu çok pozitif. Evet.
E, bu aslında e, tüketici açısından oldukça pozitif bir e, hamle.
Hı hı.
E, şimdi akıllı telefonuna geçiyoruz Escort'un.
Peki.
E, Escort'un bu elimde görmüş olduğunuz modeli Joye e, S beş yüz bir diye geçiyor. E, beş inçlik bir ekrana sahip.
Evet.
Yine e, I P S ekranı.
Hı hı.
E, bunun dışında H D bir ekran.
Hı hı.
bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip. E,
H D demeyelim ona da. Yarı H D.
yani H, H, H D diyelim.
H D ready. <laughs> Evet. <laughs> Peki.
Evet.
H D ready diyorlar buna da neyse. Evet. Peki.
Evet. Onun dışında e, dört çekirdekli ve e, bir gigabayt RAM'e sahip.
Evet.
E, on altı gigabayt artırılabilir e, depolama kapasitesi var.
Hı hı.
E, arka kamerası on üç megapiksel, ön kamerası ise beş megapiksel.
Hı hı.
E, cihazda iki bin iki yüz elli miliamperlik bir batarya var ama bataryanın şöyle bir dezavantajı var. Batarya sabit. E, çıkartılabilir, evet, çıkartılabilir bir bataryası yok.
Hı, değiştirilemiyor.
E, bu ürünün ağırlığı yüz elli üç gram.
Hı hı.
Ve bunun yanında şöyle bir şey var. E, ürünün aslında görünüm olarak oldukça şık bir görünüme sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama e, tabii bunun yanında tabii belli başlı böyle Escort oynamalar yapmış ve bu tüketicinin e, biraz fark etmesi zor olan e, sihirli dokunuşlar.
Hı hı.
Örneğin ekrana e, M işaretini çizdiğinizde e, direkt mail'e gidiyor. Onun dışında e, C olarak şöyle bir işaret yaptığınızda son aramalara gidiyor telefon. E, bu diğer akıllı telefonlarda görmediğimiz bir özellik ve tüketicinin de bunu fark etmesi biraz zor bir durum.
Hı hı.
O yüzden e, evet evet bu telefonu almayı düşünen kişilere bunu da ufak bir detay olarak sunabiliriz.
Bizi tanıtmış olalım böylece bu özelliği. Enteresan. Çok enteresan bir özellik yalnız bu.
Evet, e, Escort e, Escort bu noktada da e, masraftan kaçınmamış ve e, ürünün yanında bir tane koruyucu kılıf gönderiyor.
Ee, inovatif olmuş. Hı hı.
E, bunun yanında bir ekran koruyucusu e, jelatin gönderiyor. E, yine tablette olduğu gibi bir U S B bağlayabileceğiniz bir ara kablo gönderiyor ve bunun yanında oldukça kaliteli bir kulaklıkla e, ürünü gönderiyor size. E, ürünün fiyatı e, yedi yüz yirmi dokuz T L.
Hı hı.
E, orta sınıf için gayet güzel bir fiyat ve evet yeterli bir e, cihaz aslında.
Güzel bir, evet. Android dedin değil mi ürün bu arada?
Android dört nokta dört nokta iki ile geliyor ürün. E, ürünü şu noktada ben yeterli buluyorum orta sınıf kullanıcılar için ama ürün hakkında söyleyebileceğim bir eleştiri var. O da şu, yüzde on beş yani düşük batarya uyarısını verdikten çok kısa bir süre sonra telefon kendi kendine kapanıyor. Yani iki ürün de aslında orta seviyedeki kullanıcılar için gayet yeterli ve biraz önce bahsettiğim gibi Escort'un bu noktada göndermiş olduğu ürünler de yani işte yedi yüz yirmi dokuz T L diyoruz bu ürüne ama diğer markalardan buna benzer ürünler alırken bir telefon kabı gelmiyor. Buna elli altmış lira veriyorsunuz.
Ya işte onu söyleyecektim. Belki tele... Evet evet yani şu yedi yüz yirmi dokuz lira diyorsun ama onun yanındakileri çıkarsan altı yüz yirmi dokuza düş- düşer yani.
Evet, evet, evet.
Hani şu yan, yanında saydığın ekipmanları böyle sil. Hani dışarıdan almaya kalk. Bir yüz T L daha düşersin en azından.
Evet.
Dolayısıyla da e, bence o konuda çok haklısın. Ben açıkça söylemek gerekirse telefonu daha çok beğendim. Fiyat bölü performansı daha alı, alıta, yani alınabilesi bir ürün diyeyim.
Hı hı. Evet.
Ama e, tablet bence daha birinci kuraldan kaybediyor. Yani benim nazarımda, benim görüşüm, bu editör görüşü diyelim. E, daha hani madde birden kaybettiği için e, onun hakkında pek bir şey çok üstüne gitmek istemem ama telefon gerçekten uygun bir ürün bana göre kullanılabilecek bir ürün.
Ben, ben de katılıyorum sana.
Peki verdiğin bilgiler için çok teşekkürler Umut.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım önümüzdeki günlerde yeni testlerimizle Silikon Vadisi'nde beraber olacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bana ve Umut'a her zaman aşağıdaki Twitter adreslerinden ulaşabilirsiniz. Bana Dinç K yetmiş yedi'den her zaman sorularınızı iletebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.